Merhabalar, bugün Yin ve Yang felsefesinin modadaki yerine değineceğim. Hayatımızdaki her şey bir denge içindeyken güzel. Aslında her gün Yin ve Yang felsefesiyle günlük hayatımızda karşılaşıyoruz. Gece ve gündüz, erkek ile kadın, mutluluk ve hüzün. Yin ve Yang felsefesi birbirine zıttı olan iki şeyin aslında birbiri olmadan hiçbir anlam ifade etmediğini savunuyor. Yin ve Yang bütünlüğü birbiri ile sağlayan iki elmanın yarısı olarak kabul ediliyor. Yin ve Yang'de olduğu gibi modada biz bu dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Siyah ve beyazı beraber aynı kombinde kombinlemek zaten hepimizin bilerek ya da bilmeden yaptığı bir şey. Bu iki zıt rengin aslında birbiriyle bu kadar anlam ve bütünlük içinde olması da bu felsefeye dayanıyor. Zıt renkleri kullanarak hem dengeli hem de çarpıcı bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Sarı ve mor, yeşil ve kırmızı, mavi ve turuncu. Bu saydığım renkleri beraber kullanarak yin ve yang felsefesini aslında modaya uyarlamış oluyorsunuz.